Evet, şimdi yazın herkesin istirahate çekilmeye yaklaştığı ama yine de boş durmadığı maşallah. Kitap okumalar, işte arkadaşların birbirlerini ziyareti falan böyle güzel günlerde. Birazcık da dinlenme günlerinde biliyorsunuz ailecek de hep birlikte bir şeyler yapılabilir. Ama ben hani böyle sonbahara yaklaşırken şunu söylemek isterim. Şimdi geçmiş devirlerde yani bu İhtiyarlar Risalesini, Risale-i Nur'lardaki Hastalar Risalesini, İhtiyarlar Risalesini işte bu Avrupa devletlerinde ya da yabancı ülkelerde nasıl hani şey yapar, Avrupa için tabii bu dediğim, nasıl hani böyle yaşlılara anlatırız diye. Burada yaşlı insan çok yani, 100 yaşın üzerinde insan çok yani. Şimdi böyle arkadaşlar şey yapıyorlar yani birkaç tanesi böyle gidiyorlar böyle yaşlılar evine, Altenheim deniyor yani Almanca. Yaşlılar evi demek. Tabii yani burada 110, 190, 95, 100 hani gidiyor öyle. Böyle Hastalar Risalesini, ondan sonra Haşir Risalesini, Haşir Risalesi de önemli. Ondan sonra İhtiyarlar Risalesini orada yaşlılarla konuşuyorlar. Aynı zamanda da hani bu arkadaşlar dillerini geliştirmeye çalışıyorlar. Biliyorsunuz yabancı ülkelerde hani böyle kalınca dil öğrenmek farz yani. En az itibariyle vacip. Yani çünkü nasıl konuşacaksın? Topluma adapte nasıl olacaksın? Dil öğrenmek çok önemli. Yani ben buraya geleli 10. seneye girmek üzereyim. Hala dil çalışıyorum, Almanca hala. Bir kelime görünce hemen ha bu neymiş diyorum ya. Çünkü ana dil çok acayip bir şey. Neyse. Ama onların maksatları yaşlılara bir şey götürmek. Risale-i Nur'ları ecza olarak onlara götürmek. Nitekim bu da oluyor. Bu cır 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 şeyler Ağustos böcekleri. Yani evet, Ağustos böceği bunlar. Çok feci ötüyorlar. Neyse. Sonra ne oluyor? Onu söyleyeyim. Yani bayağı büyük değişiklikler oluyor ve bu arkadaşları, bu 3, 4, 5 kaç kişiyse artık arkadaşları maaşlı olarak devlet işe alıyor yani. Siz hani buralarda maaşlı olarak çalışın diye. Amtlar, amt dediğimiz devlet daireleri işe alıyor. Yani mesela yeni gelen arkadaşlar hep böyle iş arama şeylerine giriyorlar. Hani bazen tır şoförlüğü şudur budur. Tamam, okey. Yani hepsi okey. Yani plan neyse o yapılmalı. Yani isteyen kendi ailesi şeylerine göre. Fakat yani bunlar da değerlendirilmeli yani. Yani mesela yine benim bildiğim bir arkadaş, yani mesela böyle Fransa'ya yakın bir yerde böyle hani böyle hapishanelerde falan, hastanelerde böyle güzel şeyler anlatma görevini alıyor şu anda.